Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Dealership Simulator oynuyoruz. Size simülatör çekmek istedim. Ve ben bu oyunu eskiden çok seviyordum. Size de çekmek istedim. Oyuna yeni arabalar falan gelmiş. Bakın zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar bu ne ya? 2000 milyon ne ya? Jant 2000 milyon. Ay 2000 milyon diyor. 2 milyon. Böyle jant olmaz olsun. Arkadaşlar ben bu oyunda bayağı bir gelişeyim. Bayağı bir neredeyse bütün arabalarım var. Koenigsegg Agera falan. Üst katta neredeyse full. Bilmiyorum yeni. Oyuna bir araba güncelleme gelmiş. Başka bir araba geldi mi bilmiyorum. O Porsche, Nissan, Lamborghini, Bugatti Chiron. Oyuna bir araba gelmiş. Sadece yani benim bir arabam kalmış. Oyuna güncelleme gelmiş. Ben bayağıdır oynamıyorum. Bugatti Chiron. Oh yeah. Evet arkadaşlar. Sesimi kapattım pardon. Arkadaşlar Chiron uçuyor yani 215. En hızlı arabam. Zaten oyununda yeni güncellemede gelen arabayı bilmiyorum. Ama benim en hızlı arabam galiba oyuna güncelleme gelmese en hızlı araba da bu olacak zaten. 215 basıyor kendisi. Bakın. Allah yanlış zıplama tuşuna bastım. Bin. Biter. Hı. Arkadaşlar ben bu arabaları çok seviyorum ya. Araba oyunları müthiş oluyor genellikle. Seviyorum da güzel. Hemen mekanımıza gidelim. Oğlum. <gasps> Canım Ferrari sürmek istedi niyeyse. Ferrari süreceğim. Oyunun sesini açalım arkadaşlar. Simülatör de gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha açalım. Ben oyunu çok seviyorum. Gerçekten güzel bir oyun. Ya ben oynadım zaten gibi değil. Kesinlikle. Sese bakın ya. Ne oluyor? Ya yine Roblox'uma bug geldi. Allah'ım Roblox'uma YouTube videosu çekerken bug geldi. Nerede ya? Benim yerim nerede? Pink Dealership mi? Şunu mı buraya? Şunu alayım. Nerede benimki?
Çözemedim. 2 milyon 400. Allah'ım. Ferrari süresi var. Ferrari. Ferrari. Bilmiyorum arkadaşlar, oyunuma bug girdi. Şöyle. Yok arkadaşlar, bug gitmiyor. Hayatta gitmiyor. Pardon. Bu arabaya bakın. Aga Ferrari'nin sesi müthiş ya. Ferrari sesi bir de bir yani oyunlarda değil yani, gerçek hayatta da var. Bakın ya. Sese bakın ya. Şu sese bakın. Lütfen. Arkadaşlar şunun sesine bakın. Vay be. Üf be. Sese bakın arkadaşlar. Müthiş ya. Neyin? Ben çok seviyorum ya. Araba oyunları müthiş oluyor. Eskiden bu oyunda çok mutluluk. Şimdi pro oldum. Nerede benim mekan? Yine ışınlanayım. Nerede ya? He, çözdüm. 2 milyon 400 aldım. Bu ne ya? Araba uçacak mı? Ne yapıyorsunuz arabaya? Arkadaşlar bakar mısınız şuraya? Koenigsegg Agera RS. Coşar bu Agera. Evet arkadaşlar, dünyada en sevdiğim araba ve en hızlı araba. Bakın ya. İçim ağrıyor, içim. Allah! Of, of, of. Araba gitmiş. Hemen parka gidelim. Üf be. Ana buraya şey mi? Var mı ya? Hatırlamıyorum. Yok lan. Galiba. Bayağıdır girmiyorum oyuna. Aa, çıkamadım. Arabamıza binelim. Üf, arkadaşlar şunun sesine bakın ya.
Efsane değil mi? Evet, çok güzel. Bu serinin yani bu Dealership Simulator serimizin devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Kanallarımıza abone olmayı, like McLaren süreyim şuradan. Şuradan McLaren MP4. Evet ya. Bu araba da efsane bir araba. Şimdi arkadaşlar hava atmaya gidiyoruz. Hava hava. Kimse de yoktur bu araba. Ya benim neredeyse en kötü arabalarımdan biri ve kimse de yok. Nasıl oluyor? Ya. Buralar olmak böyle bir şey. Kim o ya? Kim o? Camaro mu? Mazda Camaro. Arkadaşlar şuraya yetişeyim bir havamız batar. Yapmasaydık. Bende bu araba var mı? Hatırlamıyorum. Acaba bu oyuna yeni gelen araba mı ya? Ama benden iyi olan yok mu? Var mıymış? Ama ben yok ya. Ne dandirik adammış. Takipçi mi? Ha. Şu Kemal takipçi. Golden Dealership'teki takipçi. Crimson'daki takipçi değil mi bu? Ne yapayım ben? Takipçilere yazalım. Evet. Pro olarak bitirelim. Şunun yanında bitirelim. Gidelim dealership'imize. Ne yazıyor? Days Row 2 2. Ne demek ya? Boş. Galiba oyuna yeni güncelleme gelecek 200. Tamam arkadaşlar. Nerede bitirelim? Altın Peugeot'un orada bitirelim. Açamadım. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.